Gastronomi.
Evet, gastronomi. Seviyoruz yemek yemeyi ve yedirmeyi. Bize gelen kimse aç kalmaz. Defne yine aynı misafirperverlikle herkesi doyuracak ama daha kaliteli doyuracak. Sadece humus abu gannuş meselesi değil. Seyir zevkiyle doyuracak, kent peyzajıyla doyuracak. Gastronomiyi coğrafyamızla, insan kaynaklarımızla, tarihimizle, kültürümüzle beraber yoğuracağız ve yeni bir sentezle, yeni bir kompozisyonla evrensele sesleneceğiz. Defne sadece humus abu gannuş yedirmeyecek. Defne tarihe doyuracak. Defne kültüre doyuracak. Defne güzelliğe doyuracak ve dünyanın her tarafında konuşulacak bir Defne yaratma iddiamız var.